Nehir bu halde olduğu sürece burada yapılan her türlü sulama özellikle ağır metal açısından risklidir.
Trakya Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Osman İnci'nin bir süre önce basına yansıyan Ergene Nehri'nin suyuyla yetiştirilen ürünlerde bulunan ağır metallerin toksik düzeyde olduğu yönündeki sözlerini değerlendiren Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, bu tür açıklamaların özellikle çeltik üreticisini üzdüğünü söyledi.
Geçen gün e, ulusal basında e, Sayın Rektörümüz, eski rektörümüz Osman İnci'nin bir açıklaması var. Yani işte çeltiklerde e, kanserojen madde taşıdığı ilgili bir açıklama yapmış herhalde.
Artık o su ile üretilen tüm ürünlerde belirli ve net olarak belirli ağır metaller toksik düzeylerde olduğu kanıtlanmıştır.
E, ben de yurt dışındaydım, e, bu konuyla ilgili yeni öğrendim bunu da. E, ben Sayın Rektörümden e, bu konuyla ilgili açıklamasını burada e, tasvip etmiyorum.
Edirne'nin Türkiye'nin çeltik üretiminin yüzde ellisini karşıladığına dikkat çeken Yorulmaz, Ergene'den sulanan çeltikle ilgili araştırma yapılması gerektiğini ancak çeltikte artık Ergene'nin suyunun kullanılmadığını ifade etti. Edirne'de yaklaşık beş yüz bin dönüm çeltik ekildiğini belirten Ziraat Odası Başkanı Yorulmaz, bu tür açıklamalar çeltik üreticisini rahatsız ediyor. Çeltik bizim vazgeçilmez ürünümüz. İnsan sağlığı tabii ki çok önemli. Ancak insanların bu konudaki düşüncelerini çürütmek de yine hocamıza düşüyor dedi.
E, biliyorsunuz e, Türkiye e, çeltik üretiminin yüzde ellisini yapan bir e, il. E, burada sadece e, Ergene Nehri'nden e, sulanan çeltiklerle ilgili bir açıklama herhalde yapmak istemiş ama e, tüm Edirne'yi kapsadığı için bizleri rahatsız etmekte bu açıklama. Şimdi arkadaşlar Edirne Nehri'nden, şey Edirne'de Ergene Nehri'nden ne kadar çeltik sulanıyor? Bunun araştırması yapılması lazım. E, bu anlamda e, bu söylemler e, bizleri rahatsız etmekte ve e, ve tüketiciyi de rahatsız etmekte. E, Ergene Nehri'nden artık çeltik sulanmıyor. Yani bunun herkes bilincinde olması lazım. Ve e, e, bu tabii ki ben Osman Osman Bey'e buradan e, teşekkür ederim. Bu anlamda e, kamuoyu yaratmak için belki bir e, nehirin yani insan sağlığına zararlı olduğunu e, söylemek için belki böyle söylemler söylerken ama çeltiği bunun içerisine koyması bence çok yanlış. E, Edirne'de beş yüz bin dönüm çeltik ekiliyor. Yani orada e, sulansa sulansa belki bir iki bin dönüm çeltik sulanır. Onu da çok iyi bilmiyorum ama yani bir iki bin dönüm çeltik sulanır. Yani burada e, bir iki bin dönüm için e, tüm toplumu e, suçlaması bence biraz yersiz ve e, Afaki bir konuşma. E, Sayın Hocam'dan ben tekrar e, bu konuyla ilgili inşallah bir düzeltme yapar. Yani Edirne çeltik üreticisini bu rahatsız etmekte ve üzmektedir bu açıklama. E, bu anlamda e, yani orada bir iki bin dönüm çeltiğin e, e, ağır metallerle e, su, ağır metaller taşıyan suyla sulanmasıyla ilgili açıklaması ama e, tüm çeltikçileri zan altına bırakması biraz e, kötü bir söylem. E, çünkü Edirne'de sadece ruhsatlı beş yüz bin dönüm, e, bundan birkaç bin dönümde e, kaçak olduğunu varsayarsak beş yüz elli altı yüz bin dönüm e, çeltik ekiliyor Edirne'de. Yani çeltik üreticisi bu anlamda biraz rahatsız. E, inşallah Sayın Hocam da bu e, söylemlerini ulusal basına yine tekrar yapar ve e, bu rahatsızlığı e, dile getirir. E, ben kendisinden bunu bekliyorum ve istiyorum. Yani e, çeltik e, bizim vazgeçilmez bir ürünümüz. E, Edirne çiftçisinin. Çünkü e, tekrar söylüyorum, ülke üretiminin yüzde ellisini yapıyoruz biz e, çeltik ekiminin. Bu da bizleri rahatsız etmekte tabii ki. Evet, e, burada insan sağlığı çok önemli. Ben de e, saygıyla bunu karşılıyorum ama e, insanların e, bu anlamdaki düşüncelerini de e, çürütmek de Sayın Hocama düşüyor. Yani burada bir iki, bir iki bin dönüm çeltiği kastederken e, geri kalan e, yüzde doksan dokuzunun da e, bu kefeye koyması bence yersiz bir açıklama. İnşallah hocam bunu da düzeltir.